Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Nihat EYMEN, merhaba Lokman, merhaba Enhar.
Merhaba.
Arkadaşlar biz bugün ne yapıyoruz? Deney videomuzu ikinci bölümünü çekiyoruz
Çekiyoruz değil mi Nihat Eymen?
Çekiyoruz.
arkadaşlar. Evet.
Acaba bugün ne yapacağız merak ediyorum.
Evet.
Evet.
Çok...
Siz merak ediyor musunuz? Enhar sen?
Enhar sen merak ediyor musun?
Evet.
Nihat Eymen sen?
O günkü balon nasıl iğneler içine girmesine rağmen
Ve
Evet arkadaşlar.
patlamadı Nihat Eymen?
ikinci videoda benimki hiç patlamadı.
Evet, o zaman kazanan Enhar olmuştu.
O birinci bölümler.
Şimdi hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Şimdi malzemeleri sayıyorum. Tamam mı? Bu sefer daha çok şaşırabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok iyi videolarımız hazırlandı.
Tamam. Bu sefer
Olmazsa
Olmaz.
bakalım ellerimizde neler var, nasıl şey yapacağız.
Ben de patlamaz değil mi?
Bu sefer balon yapmayacağız. Daha farklı bir şey yapacağız. Bakalım göreceğiz.
balonla ilgili ama birazcık.
Siz hala merak ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Bir dakika başlıyoruz şimdi. Şimdi size tek tek malzemelerimizi şöyle takdim edeyim.
Tamam.
Bir borcamımız.
Tamam.
Şimdi bir bardağın içinde şöyle yumurtanın akı var.
Yumurta.
Tamam.
Evet Nihat Eymen, yumurtanın akı.
Bunun içine mi koyuyoruz?
Evet içine.
Tamam.
Şimdi karbonat. Ben size bunu açmıştım zaten.
Karganat aynı.
Tamamdır. Karbonat.
Evet dünkü videomuzdakiyle aynı karbonat. Şöyle bir makasımı vereyim size.
Tamamdır.
Biz gıda boyası yerine böyle bir hani renklensin diye vişne içeceği aldık. Bu da olur.
Tamam.
Güzel tatlı.
Şimdi bunlar nasıl bir şey yapacağız acaba bakalım.
Şöyle bir de kaşığımız var. Şimdi Lokman. Yumurtanın akı hazır zaten orada.
Evet.
Senden ricam şimdi içine karbonatı boşalt. Ya da Enhar sen boşalt.
Hemen karbonat sen içine boşalt.
Evet. Lokman o aynı zamanda sen de vişneyi keser misin?
Evet. Tamam. Keseyim.
Onu da hepsini boşalt Enhar.
Boşalt.
Nihat Eymen sen de az bir şey içine vişneyi boşalt.
Peki nasıl koyacağım?
Bak açtım ben içine.
Hı hı.
Biraz boşalt içine bakalım.
Aynen.
Dur bakayım.
Tamam.
Enhar dur bakalım. Boşalt Nihat Eymen biraz.
Yeterli olur.
Tamam yeter.
Tamamdır.
Şimdi Lokman onu karıştıralım sana zahmet.
Karıştıralım.
Çok güzel koktu.
Güzelce karıştıralım.
Ama çok güzel oldu değil mi?
Çok güzel karıştıralım. Evet.
Rengi de çok güzel oldu.
Ama güzel olmadı mı?
Evet. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Lokman onun iyice karışması lazım.
Tamam.
Şimdi Enhar sen ver o karbonatı bana. Biten malzemelerimizi.
Ben de bunu vereyim mi?
Baksana sanki şimdiden kabarmaya başladı.
Evet Nihat Eymen onu ver. Lokman çok iyi karıştıralım.
Onu dökeyim mi buraya?
Bak köşelerde. Lokman ben buradan görüyorum kenarlarda olmayanlar var. Bak biraz kendine doğru çevir.
Tamam. Şimdi.
Hazır mısınız?
Evet.
Şimdi Lokman en önemli malzememize geldik.
Tamam. Kaşığı çıkarayım mı?
Burada evet sirkemiz var.
Oo, çok güzel kokuyor lan.
Ver istersen Lokman kaşığı da bana.
Ama çok
Tamam
Lokman
güzel kokuyor.
alabilirsin.
sirkeyi de şimdi içine boşaltalım.
Tamam. Hazır mısınız?
Evet çok güzel koktu bir de.
Hazırız, patlayacak.
Bakalım nasıl olacak? Bakalım.
Hadi bakalım.
Ben bilmiyorum.
Bakalım nasıl olacak? Ver Nihat Eymen makası
Açamadım.
Açtım.
da. Zor açıldı sanki sirkemiz değil mi? Lokman dikkat et.
Evet.
Sirke dökülüyor.
Hazır mısın Enhar?
Hazırım.
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazır mısınız?
Bakalım şimdi neler olacak.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Dökelim.
Aa.
Nihat Eymen nasıl? Tamam Lokman bırak artık. Nihat nasıl?
Çok güzel oldu.
Şimdi biraz bekleyin. Bak hala köpürmeden. Yanardağ. Bu yanardağ videomuz. Yani yanardağın deneyi bu.
Oo, çok güzel.
Ama çok farklı oldu. Yani
Hala farkındaysanız bak dökülmeye devam ediyor.
biraz daha dökeyim mi?
Hayır Lokman şimdi yavaş yavaş dökülecek. Şimdi bekleyin.
Oo.
Çok.
Çok farklı oldu değil mi?
Dur bakayım.
Nihat Eymen görüyor musun?
Uy, iğrenç.
Şaşırdın mı ya değil mi?
Sen beklemiyordun değil mi böyle?
Ben böyle bir şey beklemiyordum.
Elinde tutma.
Bakar mısın o nasıl dağıldı? Gerçi bak hala da akmaya devam ediyor.
Evet.
Görüyorsun değil mi Nihat Eymen?
Bence biraz daha dökeyim, biraz daha çıksın.
Bence evet.
Tadı daha güzel olur.
Tamam siz bilirsiniz.
Dur bakayım böyle aç.
Bakın görüyor musunuz? Aynı bir yanardağ gibi şu an döküldü böyle.
Evet. Bak şu anda şişmeye başladı, devam ediyor
Biraz daha suya.
Bu arada çok güzel kokmadı mı?
hala. Evet. Bak hala şişiyor.
Evet.
Nihat Eymen bir dakika İlhan, bize şöyle bakalım yakından. Evet hala gerçekten şişmeye, kabarmaya devam ediyor.
Bu
Allah biraz daha.
Gerçekten, gerçekten
bayağı bir güzel oldu.
Evet.
bir yanardağ gibi değil mi Nihat Eymen?
Evet. Hani lavlar patlar ya,
Anne.
Evet
Evet.
oradan akmaya başlar.
aşağı. Evet.
Aynı onun gibi oldu.
Aynen öyle.
Ama arkadaşlar çok uzun bir bardak koysak, bunu koysak çok güzel.
Daha da güzel olur bence.
Daha da evet.
Evet.
Basırı patlar şöyle.
Ve daha büyük bir şey olduğu zaman daha çok bu sefer yere dökülür.
Evet. Aynen.
Ama
Evet şu an
Bakar mısın Lokman şu
dışarıda.
anla fark.
an üstü köpük köpük kaldı.
Evet.
Gerçekten aynı bir yanardağ gibi.
Evet.
Nihat Eymen görüyorsunuz değil mi?
Aynı kan gibi. Kan.
Evet.
Beten.
Şimdi ikinci videomuza geçelim mi?
Teyze.
Geçelim.
Teyze.
Geçelim.
Tamamdır. Nihat Eymen nasıldı lav videomuz?
Çok güzel ama çok şaşırdım arkadaşlar.
Gerçekten çok iyi değil mi Lokman?
Ben de çok şaşırdım. Yanardağ gibiydi.
Bir de arkadaşlar gerçekten evinizde de bu tarz deneyleri yapabilirsiniz. Maliyetleri çok az, çok eğlenceli ve
Evet.
Evet.
insanı televizyondan uzaklaştırıyor.
Bizi izleyin arkadaşlar.
Evet.
Aynısını yapmak istiyorsa eşyaları alın yapın. Bizden
Evet.
Yani bence şu gelişim çağındaki çocuklar için de iyi.
bakarak.
Hem deneyleri öğreniyorlar, hem eğleniyorlar, hem daha farklı şeyler öğreniyor. Bu da bunların zihinsel açısından bence çok iyi oldu.
Vallahi biz bile çok eğleniyoruz değil mi
Eğlenceli oluyor
Evet.
Lokman?
birazcık.
Enhar sen de beğendin mi?
Evet.
Tamam. Şimdi ikinci videomuza hazır mısınız?
Aynı kan
Tamam.
Hazırız.
gibiydi.
Evet rengi aynı kan gibi değil, haklısın.
Aynen.
Şimdi hazırsanız başlıyoruz.
Kırmızı lavlar olmuştu. Hazır. Başlayalım. Bu sefer ne yapacağız acaba?
Şimdi yine size bir borcamımızı şöyle veriyorum.
Tamam. Alalım borcamızı.
Nihat Eymen hazır mısın? Şöyle ben size önceden hazırladığım bir pet bardağım vardı.
Aa bardak.
Aynen öyle. Bu Enhar'ın olsun. Enhar böyle.
Tamam.
Lokman senden şimdi bir de çocukların görmesi için videoda da yapmamızı istiyorum.
Hayır.
Şöyle bir tane aynısı gibi yapmaya
Tamam. Aynısı gibi mi? Tamam.
Baba.
aynı. Enhar sen de bırak onu. Onu da bakalım görelim biz böyle. Evet. Aferin Enhar.
Bekleyelim.
Bekleyelim evet.
Arkadaşlar çok heyecanlandım.
Bu arada biraz sohbet edelim Nihat Eymen. Bu tarz videolarımız için bizi ne yapmaları lazım Nihat Eymen?
Tamam.
Beğeni.
Beğeni.
Abone.
Boy boy kalp.
<laughs> Evet.
Boy boy gang.
Ve yorum değil mi Nihat Eymen?
Boy.
Evet.
Abone.
Abone ol.
Arkadaşlar altta abone yazıyor. Oraya tıkladığınızda zaten abone olundu diyor.
Evet, aynen öyle.
Ver bakalım.
Biz zaten videonun her giriş kısmında, orta kısmında, son kısmında sizler için
Ben biraz dikkat elini kesme, tamam mı?
Tamam, dikkat ederim.
oraya bir buton bırakıyoruz. Sizden ricam o butonu tıklayıp bizi takip edip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bizi izleyin. O abone olun.
Tamamdır. Kırın. Şimdi bunu hangi kalemle yapalım?
Yapmazsanız ne yapalım? Ama siz bence yapın ya.
Evet, çok eğlenceli videolarımız geliyor değil mi Nihat Eymen?
Bu bardağımız hazır.
Hazır mı? Veriyorum Lokman sana.
Tamam. Etrafını boyayalım.
Evet.
Değil mi?
Boyamak ister misin Nihat Eymen?
Boyayalım bakalım. Sen boya.
İstersen bir ağzını Lokman abim boyasın, gözünde sen yap.
Tamam, ben ağzını yapayım.
Tamam.
Abi ama sana biraz çelik.
Enhar ver makasını.
Abi.
Makasla işimiz bitti çünkü.
Teyze.
Efendim Enhar.
Biraz da büyük onu gemi değil mi? Hani ikinci videomuzda benim hiç balonum nasıl patlamadı?
Evet, senin gerçekten çok
Sen gözlerinin etrafını çiz
Ama
güzel olmuştu.
bakalım.
birinci.
Ben pizzalı hamburger kazandım.
Orada sen kazanmıştın. Evet, dün yedik pizza hamburger. Çok güzeldi değil mi? Efendim.
Pizzalı hamburger yedik ya orada.
Güzeldi değil mi?
Evet, çok güzeldi.
Afiyet olsun. Bir daha sonra yine gideriz, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Dünkü videomuzda ödül kazanmıştık. Onu söylüyor değil mi Niye Enhar?
Tabii onu Enhar kazanmıştı.
Evet.
Tamam. Nihat Eymen sen şimdi gözümüzü yapar mısın orada? Devam edelim.
Tamam.
O biraz silinmiş.
Evet, biraz silinmiş. Şimdi devam edecek Enhar.
Evet. Bu sefer nasıl bir şey yapacağız? O yine merak ediyorum ben. Bizim?
Lokman, Nihat Eymen onu yaparken biz de diğerine geçelim mi?
Bizim? Tamam. Tamam.
Şimdi burada size önce hazırladığım vişne ve karbonat var. Şimdi bir tane de Lokman çocuklar için sen hazırlar mısın?
Tamam. Hazırlayalım.
Evet.
Tamam. Enhar'la birlikte hazırlayalım istersen.
Şöyle kalsın. Tamam. Lokman içine karbonat.
Tamam.
İsterseniz borcam içinde yapın, dökmeyelim.
Bunu da biraz
Tamam Enhar, karbonatı dökelim.
Arkadaşlar kaşlarını yapacağım.
Evet.
Tamam, yap Nihat'cığım.
Ben onu da dökeyim mi?
Karbonatı.
Dökeyim mi?
Karbonatımız bol olsun Lokman.
Tamam, döktüm.
Bol da dökseydim.
Tamam.
Ver onu
Şimdi
Şimdi tamam.
dökeyim.
ben sana yardım edeyim.
Tamam.
Şöyle biraz renklensin diye Lokman.
Yaptım.
Ondan ben dökeyim.
Tamam.
Tabii Enhar'a vereyim. Enhar döksün, bize yardım etsin.
Nihat bakayım. Güzel oldu.
Enhar dök bakalım. Sen biraz içine limon.
Ama gözü birazcık kötü oldu.
Biraz dök, tamam mı?
Tamam, bir şey olmaz.
Neyse.
Ben sana dur diyeceğim.
Tamam, yeter Enhar'cığım.
Tamam. Yeterli. Bu da tamamdır.
Tamam Lokman, ver makasla, işiniz bittiyse malzememizi alalım biz.
Şimdi o zaman iki tane hazır bizim. Bir tane limonlu karbonatımız, bir tane de vişneli karbonatımız hazır.
Tamam, iki tane farklı rengimiz olsun.
Tamam.
Şimdi Lokman, iki tane hazırlanan bardağı sana zahmet borcum içine yerleştirir misin?
Güzel olurdu, çok güzelmiş. Önce bence Enhar'dan başlayalım.
Tamam, ikisini istersen koy Lokman, yani ikisi de aynı anda da olabilir.
Enhar'cığım. İkisini koyalım. Tamam.
Aynen öyle.
Güzel olsun.
Şimdi Lokman, şu bardaklarımızın içine su ekler misin? Şöyle suyu vereyim.
Tamamdır.
Su ekleyelim.
İnanmazsa gözlerden çıkacak.
Bakalım. Dur bakalım, daha var.
Bakalım nasıl olacak.
Çok güzel var bence.
Bence hangisi güzel olacak?
Lokman istersen dur önce. Önce dur. Şunu yapalım önce.
Nasıl yapalım?
Şu iki tane bardağı bir dakika durdurup hemen malzememi alıp geliyorum. Evet. Lokman şimdi sirkeyi şöyle vereyim ben sana. Bir de sirkemiz var burada.
Tamam.
Şöyle iki tane pet şişemizin içine sirkeyi de yerleştirir misin Lokman? Yarım yarım olabilir.
Tamam.
Nihat Eymen heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Heyecanlıyım. Ben de heyecanlıyım.
Enhar sen de heyecanlı mısın?
Ama birazcık şaşırabilirim.
Sen hep şaşırıyorsun değil mi? Çünkü gerçekten videolarımız çok şaşırtıcı değil mi Nihat Eymen?
Evet.
Şimdi bunu o gözlerden içine su sıkıyoruz.
Tamamdır. Sirkelerimiz de hazır.
Bakalım şimdi ne olacak Enhar?
Tamam.
Tam sirkeyi
Tamam Lokman
Evet.
döktük.
şimdi sirkeler hazırsa onları yanına al sen.
Evet.
Kendi yanına al Lokman istersen.
Tamam, nerede burada? Burada kalsın.
Şu suyu Lokman iki tane karışımın içine döker misin?
Tamam.
Ve sonra güzelce karıştıralım.
Okey.
Ben sana şöyle kaşık da vereyim.
Ay yine kan gibi, yine kan gibi
Bence yeterli.
Evet.
oldu.
Böyle içine koyalım.
Teyze
Tamam.
Evet.
yine kan gibi oldu değil mi?
Ama dökülecek.
Evet, evet Enhar'ım.
Az koyacağız bu sefer suyumuzu. Tamam.
Dök biraz.
Dökülüyor mu?
Oo, sarı da daha etkiliymiş Lokman değil mi?
Tamam. Evet.
Lokman şimdi.
Suyumuzu bırakalım kenara.
Enhar sen kırmızı şey. Lokman önce karıştır biraz. Biraz çabuk olalım Lokman.
Tamam.
Evet.
Bir de bunu karıştıralım.
Hı hı.
Çok güzel oluyor bence.
Evet.
Üç renk oldu.
Nihat Eymen. Şimdi sen sarı şişeni al. Sen sarı şişeni al Nihat Eymen.
Döküldü.
<laughs> Lokman deneyimiz burada bile başladı.
Tamam. Döküldü. Evet.
<laughs> Enhar sen de kırmızı şişeni al.
Bir şey olmaz.
Şimdi aynı anda dökün bardağa. Dök bakalım Nihat Eymen.
Dök bakalım bardağa.
Dök. Enhar sen de dök. Enhar sen de dök bardağını.
Onlar döktü.
Dök.
Şimdi ben sirkeleri dökeyim mi?
Tamam. Şimdi Lokman. Evet sen de dök.
Direkt.
Döküyorum.
Çak.
Bardakları alın istersen.
Bardakları çıkar istersen. Çıkar. Enhar çıkar bardağını. Nihat sen de çıkar. Evet Lokman. Nasıl Lokman?
Oo, çok güzel oldu.
Benim çıktı mı?
Evet seninki de çok güzel çıktı Nihat Eymen.
Evet
Baksana.
Renk karışımımız nasıl?
o döküldü gibi oldu.
Evet, çok güzel renk karışımımız oldu.
Ve sesi duyabiliyor musunuz? Şöyle.
Evet. Nasıl oldu? Bence çok güzel oldu bu da.
Evet.
Benim bitmedi ama.
Evet seninki Nihat Eymen seninki gerçekten hala devam ediyor.
Evet dökülüyor burada.
Nasıl oldu ama Lokman?
Yani çok güzel oldu.
Lokman sesi hala duyabiliyor musun? Hala kabarcıkları devam ediyor.
Evet, kabarıyor.
Ve Nihat Eymen'inki çok etkili. Oo Nihat Eymen bakar mısın?
Evet.
Aa bak gidiyorlar.
Yani gerçekten demek ki karbonatın, sirkenin karışımı çok farklı oluyor deneylerde.
Bakalım gidiyorlar.
Ve arkadaşlar aklınızda bulunsun, birçok yerde gıda boyası kullanmamız gerektiğini söylüyor. Ama bence biz şöyle marketten bu tarz bir kentin limon tozunu aldık. Bu da çok etkili oldu. Yani maksat renk vermesi hem daha uygun maliyeti yüksek olmayan bir şey ve gerçekten inanılmaz oldu bu videomuzda.
Aynen. Evet, çok güzel oldu. Aynen öyle.
Ben çok beğendim. Nihat Eymen sen beğendin mi?
Şimdi nasıl yapalım?
Enhar sen beğendin mi?
Evet.
Lokman zaten sen.
Bakın.
Ben hepsine şaşırıyorum ve diğer
Aa bak bunu.
Ben de.
deneyi de merakla bekliyorum.
Dur bir
Değil mi?
O zaman diğer deneyimize geçelim mi?
dakika.
Nihat Eymen hazır mısın?
Geçelim.
Geçelim bu
Hadi
Geçelim.
üçüncüye.
Hadi geçelim.
geçelim.